Bu video Haydar-ı Kerrar Hoca Efendi'nin kitap, makale ve bloğundaki yazılar ışığında hazırlanmıştır.
El-Hamid esmasının fazilet ve havvası. Övülen, övgüye ve takdire layık, zatındaki sonsuz kemalatıyla her hamd ve övgüye nihayetsiz derecede layık olan, ezelden ebede kainattaki bütün nimet ve ihsanlar karşılığında hal ve dil ile her kimden, her kim için yapılırsa yapılsın, sayısız hamd, şükür ve övgüler yalnızca kendisine ait olan, ancak kendisine hamdü sena olunan, bütün varlığın diliyle biricik övülen, methedilen. Hamd, ihsan sahibi büyüğü övmek, tazim fikri ve teşekkür kastıyla mehdü sena etmektir. Her mevcut, hal diliyle olsun, kal diliyle olsun Allah Teala'yı tesbih ve taksis etmektir. Bütün hamdü senalar ona mahsustur. Hamd ve şükürle kendisine tazim ve ibadet olunacak veli-i nimet ancak O'dur. El-Hamid isminin havvası. Günde 62 defa Ya Hamid ismi şerifini okuyan ahlaklı ve hareketleriyle övülmeye layık bir hale ulaşır. Aklı kuvvetlenir ve zeki olur. Her kim bu ismi bir kap içerisine yazar, üzerine su koyar ve sudan içerse, fuhuş, rezillik gibi kötü ahlakı zail olur, kaybolur. Bu isim 62 defa yemeğe okunur ve kötü ahlak sahibi birine yedirilirse o kötü ahlakı iyiye dönüşür. Her kim perşembe günü 30 ayn yazar, yazma esnasında Ya Mahmud, Ya Kerim zikreder ve bunu üzerinde taşırsa kendisine imanı kamil ve güzel ahlak ihsan edilir. Halk arasında salah bulur ve salahıyla meşhur olur. Her kim cuma günü namazdan sonra 200 kere Ya Allahül Mahmudu fi külli fialihi zikrini yaparsa istediği her hacet gerçekleşir. Her kim 60 gün günde 432 defa Veliyun Hamid zikrine devam ederse bütün mahlukat ona dost olur. Bütün herkes tarafından kabul görür. Allahu alem bissevap.